Evet, bu olayın mağdurlarına Aşırı rüzgar sesi geldi. Sanki deprem oldu sandık. Zaten her tarafta deprem korkusu var. Rüzgar, toz bulutu, elektrik direğine düşen çatıyla birlikte acayip gümleme sesi geldi. Dışarıya kendimizi zor attık.
Suluova'da etkili olan bir rüzgardı. Onun etkisinde Lale Sokak'ta bulunan evin çatısı, Kırım Sokak'ta bulunan bir evin hem camına hem orada bulunan elektrik direğinin üstüne düşmüş. Altında da bir araç kaldı şu an. O da misafir gelmiş bir uzman çavuş arkadaşımızın arabası. Onunla ilgili şu an zaten itfaiyemiz, elektrik işte GEDAŞ yetkilileri ilgileniyor zaten şu an. İnşallah geçmiş olsun. Can kaybımız yok. Onun için seviniyoruz zaten.
Bahçede miydin sen? Çalışıyordun.
Bahçedeydim. Bahçeden birden geriye döndüm. Çatının düştüğünü gördüm. Bir AFAD'ın önünde. Allah esirgedi. Bir verdiğimiz karşı geldi yani. Balon patlar gibi öyle diyeyim yani. Tekerin patlaması gibi veya öyle bir gürültüyle geldi yani.
Oranın altı neydi?
Fırın, ekmek fırını.
Ekmek fırınıydı.
Evet, ekmek fırını. Üç kere ekmek yapmıştık, yeni yapmıştık daha.
Ne oldu şimdi?
Şimdi ora uçtu, çatı uçtu. Oranın üstüne geldi kardeş.